İlerledikçe çılgınlaşan oyun olan Sprunki'de Wenda virüsü yayıldı. Wenda karakterini bilirsiniz. Karakterlerin arasındaki en çılgınca duranı. Ve şimdi tüm karakterler ona dönüştü. Bu videoda Sprunki Wenda virüsü oynayacağız ve daha fazlasını isterseniz ve devamını isterseniz aşağıdan abone olun ve bu videoya on binden fazla beğeni atın. O zaman bunları yaptıysanız, çünkü çok önemli. Hazırsanız hadi gelin başlayalım. Evet, şu anda her şey normal. Şu an normal kısımdayız arkadaşlar. Hatta Wenda'yı ekleyelim. Şu an normal Sprunki'deyiz. Her şey çok normal bak. Wenda he he sesini yapıyor. Ama bir kombinasyon yaptıktan sonra Wenda virüsü yayılmaya başlayacak. Bak şu an Wenda o kadar masum ki hiç kimse bir şey anlamıyor. Mesela burada Vineria geliyor, ne bileyim şey geliyor, Simon geliyor ama hiçbir şey yok. Herkes çok normal. Ama arkadaşlar burada eğer ki şu tuşa basarsam bir anda virüs yayılacak arkadaşlar. Şu an herkes normal ve tuşa basıyorum. üç, iki, bir, bu. Ve evet arkadaşlar şu anda virüs yayıldı gördüğünüz üzere. Arka plan falan her yer değişti. Şu an ikinci aşama gibi ama ikinci aşama değil. Şu bulutlar normalde böyle değil ikinci aşamada. Ve şurada Wenda'da bir işaretler var. Bak bir değişim var, görüyor musunuz? Veya buradaki karakterler falan eskisi gibi değil. Grey'e ne oldu bilmiyoruz. İlk aşamada normalde ama şimdi göreceğiz. O zaman ilk karakteri ekliyorum ve karşınızda Oren. Abi şuna bak. Wenda'nın gözü bu arkadaşlar. Wenda'dan herkes, tüm karakterler bir özellik alıyor. Wenda'nın normalini hatırlarsınız. Bu onun gözü. Hepsinden bir şeyler alacak. O zaman Radi. Bak Radi de gözleri ve ağzı almış. Müzikler değişti fark ettiyseniz. Müzikler değişik ama ben bu ekleyince ikinci bir aşama ekleyeceğim, üçüncü bir aşama ekleyeceğimi bilmiyorum. O zaman o yüzden video sakın ama sakın sarmayın arkadaşlar. Siz de görmek için. O zaman Clark. Abi herkes ağzını gözünü almış Wenda'dan. Wenda virüsü yayıldığı için şu an çok normal bunların olması. Şuna bak. Hepsi hepsi Wenda'nın gözüne sahip. Bu neydi? Bunun ismi neydi? mister Bot muydu? Yazsanıza yorumları, unuttum. Bayağıdır çekmiyoruz ya Sprunki arkadaşlar oynadığımız. Aha. Bu da gözleri almış. Şuna bak. Gözlerle ağzı almış bu da. Dun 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 dun. Müzikler bir değişik. Böyle panik müziği var gibi. Bilmiyorum. Şuna bak. Şu gözler çok korkunç. Gözler çok korkunç. O gözler seni gözler. Evet, like at o yüzden. <laughs> Ne alaka bilmiyorum. O zaman Vineria. Oha bir Vineria'ya bak. Vineria korkunç olmuş bu arada. Vineria şu şeyi gülüşü ve şöyle şurada bir ketçap var. Yani bayağı korkunç. Grey'i çok merak ediyorum. Grey'i en son. Grey'i en son açacağım. Şu, şu dörtlüden sonra açacağım Grey'i arkadaşlar. Video sakın sardırmayın. Aa şimdi neydi bu? Brot. Brut. Bron. Bilmiyorum neydi? Aha. Oha gülüşe bak. Şöyle gülüyor. Şu da aynı şekilde gülüyor arkadaşlar. Diğerleri öyle gülmüyor ama. Bu adam zaten gözün önünü görmüyor yani. Bu adam Wenda'ya dönüşse ne olacak ki? Değil mi arkadaşlar? Bu adam gözünün önünü görmüyor zaten. <laughs> O zaman gel bakalım Gernot. O Gernot maskeyi çıkarmış. Gözlüğü çıkarmış Gernot. Oha bu ne? Oo. Deliriyor.
Oo. Bir garip. O zaman sen çık sen çık ve o bir ismi var arkadaşlar. Lime, yani deli manyak bizim deyimimizle. Evet. Deli manyağa bak, deli manyak da ağzı. Bu zaten korkunç. Şuna baksana. Oo, çok garip. <laughs> Evet, ne tepki vereceğimi bilemedim. Aha, şimdi en sevdiğim karakter Sky. Oo, elinde bir şey var Sky'ın. Bu ne lan? Şimdi fnaf müzik şeyi. Adı ne? Gece geçtikten sonra. O var ya, aynısı. Bu arada ise fnaf videosu yakında gelecek, haberiniz olsun. Beklemede kalın. Elinde ne var bu temizlik süpürgesi mi? Bu nasıl bir cümle? <laughs> O zaman çık abi ve Grey. Oo! Abi Wenda'ya dönüşmüş Grey çok korkunç. Tipe bak. Etrafa bakıyor. Bayağı güzel. Ama şu tipe bak. Etrafa bakıyor ve ağzı çok... Ven, bak Wenda, Wenda'nın en çok yakışan tip Grey hani özellik olarak ve bayağı yakışmış bence. Bilmiyorum. on üzerinden puan verseniz ne kadar korkutuculuk seviyesi olarak on üzerinden puan verin Grey'e. Şunu abi lan, hiçbiri sallanmıyor bak, Brut sallanıyor burada. Tipe bak. Şimdi biraz yer açalım. Sen çık abi, bunun pek sesi yok. O zaman biraz yer açtık. Şimdi o zaman mister Sun. Abi ne lan? Bu normal ki. Aralarında sadece mister Sun hayatta kalmış sanırım. Öyle bir şey var mı burada? Yok. Arkadaşlar aralarında sadece mister Sun hayatta kalmış. O Wenda'dan özellik almamış arkadaşlar, fark ettiyse. Bu arada sadece şu hareket ediyor ya. Sen çık abi. Sadece bu özellik al almamış. O zaman en merak ettiklerinden biri Durple. Oha! Gözü gidince buraya geliyor göz. Sese bak. Müziği de bayağı korkutucu. Ben niye dondum? Bir dondum orada. Lan sen mi donduruyorsun yoksa? Durple. Şuna bak. Bak gözü buradan gidince buraya geliyor. Ve çok korkunç. Wenda'nın ağzına, ağzını ve gözünü almış o da. Yani özellik olarak. mister Bu almamıştır. Bay Ağaç almamıştır ya. mister Tree'de bir şey yoktur bence. mister Tree'nin müziği değişik ama mesela şurada şu karakter gözlerini ağzını ağzını alsa daha korkunç olurdu ama bunda bir şey yok. Bunu eklememiş. O zaman Simon, bak Simon da önemli. Abi şuna bak. Simon'a ooo! Oha! Haha! Şuna bak. Yana mana da bakıyor. Oğlum kafayı yemiş. En güzel karakter bence Simon. Her iddiasına varım. En güzeli bence Simon. O zaman gel bakalım Turner. Uuu bak. Turner'da hiçbir şey yok. Turner aslında gözleri almış ama Turner pek şey değil. Normal gibi bak. Ama yok bak böyle olunca korkunç ama normal gibi aslında. Bilmedim, bilemedim. Sizce bu virüse yakalanmış mı arkadaşlar? Mesela mister Sun güneş şey Bay Güneş şeye yakalanmamış. Bu Paris'te virüse yakalanmamış ama diğerleri yakalanmış. Sizce Turner yakalandı mı? Bunu yazın abi. Evet abi biraz yer açalım. Biraz yer açtık. O zaman en iyisine geliyor arkadaşlar yavaş yavaş. Bunu en son açacağım. Ondan sonra Black'i açacağım. Turner. Turner'a baktık. Bay bilgisayar. Evet, bunda değişiklik var mı? mister Computer. mister Fun Computer değişiklik var mı?
Bu ne demek? Dostum ne hakkında konuşuyor? Mauro dedi. Mauro Icardi. Anlıyorsanız yazın arkadaşlar. Bu dili bilenler yazsın. <laughs> Bu ne abi, kuş dili mi? Wenda'yı Black'ten önce en son açacağız. Pinky. Bak Pinky'ye benziyorlar zaten. Yani bence şey kadar iyi değil. Bizim bu neydi? Simon kadar iyi değil bence. Bilemedim. Bilemedim. Bilemedik. O zaman Durple değil. Niye Durple dedim ona bilmiyorum. Jevin. Oo, bir Jevin'e de yakışır. Jevin'e de yakışır arkadaşlar. Niye konuşmuyorsun ha? Jevin'e de yakışır. Jevin gözü almış sadece ama şurada normal durumda yani ağzım ağzı da almış. Hepsi öyle. Ama bak Bay Güneş'te yok o. Sadece mister mister Sun ve mister Tree arkadaşlar ele geçirilmemiş. Para virüse yakalanmamış. Onlar da yani biri güneş biri ağaç olduğu için olabilir belki, bilmiyorum. Ama yani Jevin bile yakalanmış arkadaşlar. Tipe bak. Jevin'e bak. Şimdi Jevin çıkardık ve asıl karakteri ekliyoruz. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ve karşınızda Wenda. Eee sese bak. Abi virüsten biraz, biraz memnun değil gibi. Yani sanırım istemeyerek bu virüs yayıldı ve Wenda da hiç memnun değil tipine bakarsanız arkadaşlar. Etrafa etrafa bakıyor, böyle kuşkulu bakıyor. Ve diğerlerinde olan özellikler bunda yok. Bu arada F N F karakteri gibi aynı ses çıkarıyor. F N F'yi bilenler vardır arkadaşlar. Friday Night Funkin' bir ara ünlüydü YouTube'da. Şu an kadar ünlü mü bilmiyorum. Yani bilemedim. Şimdi en iyisi bence hala Simon arkadaşlar. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Ama şimdi Black'i eklemeyi merak ediyorum. Black'te ne olduğunu merak ediyorum. Hazır mısınız? Herkes abone olsun, like atsın. Black virüse yakalandı mı onu göreceğiz. üç, iki, bir, boom. Oha. Oha bu ne? Black ter mi o? Ses çıkaracak mı abi? Oo. Ne diyor lan? Bir şey diyor. Dur dinleyeceğim. Anlamadım. Get out mu diyor lan? Arkadaşlar ne dediğini anlayan var mı? Hiçbir şey anlamıyorum ama Black'in tipi bir değişik bak. Şurada mor çizgiler var. Black sanki bir kapışıyormuş gibi, virüsle kapışıyormuş, Wenda'ya karşıymış gibi. Hani bu sefer virüsün hiçbir şekilde Wenda ile alakası, yani Black'le alakası yok sanırım. Şimdi hepsini çıkardık. Bir önemli olanları ekleyelim. Önce Black'e ekle. Ondan sonra Wenda'ya ekle ve Grey'e ekle. Evet, neden Grey'e ekledim bilmiyorum. Ne diyor acaba? Get him mi diyor, onu getir mi diyor bilmiyorum. Burada ekstra bir şey de yok arkadaşlar. Aynı şekilde burada yapımcı falan söylüyor da. Yani bak Black bir değişik. Üçüncü aşama yokmuş. Ama Wenda'ya bakarsanız Wenda bakın kuşkulu, üzgün, mutsuz. Hani bir şeyler olmuş ve yanlışlıkla olmuş, istemeden olmuş, bunu durdurmaya çalışıyormuş gibi. Black de bunun tam tersine buna karşı gelmeye çalışıyormuş gibi. Veya hani bu parazite karşı gelmeye çalışıyormuş gibi. Ama bir şey diyor. Ne diyor? Get down. Ne ne diyorsun? <laughs> Anlamıyorum valla. Ne dediğini anlayan varsa lütfen yazsın arkadaşlar. Ben yemin ederim anlamadım. Burada parazitli olmayanları da bir araya eklersek arkadaşlar. İkisi de virüsü değil gördüğünüz üzere. Bunun dışındaki herkes virüslü. Hemen hemen hepsi diyeceğim. Evet zaten hepsi. Şu da şu bile yani şunlar bile. Hepsi virüslü. Sky bile. Sky'ın melodisini çok beğendim bu arada. Şu ikisi arkadaşlar bunlar ele geçirilmeyenler, virüse yakalanmayanlar. Bunun dışında bunun dışındaki hepsi virüse yakalanmış. Bu arada bence mister Fun Computer'da. Aa, ikisini aynı anda açsak. Ay bir şey çıkacak mı?
Yok. İkisi de böyle şifreli konuşuyor ya. Bence bu bilgisayar adam da bence virüse yakalanmadı. Çünkü tipi öyle değil. Tipinde ve şeye benzeyen bir şey yok, Wenda'ya benzeyen. O zaman o zaman bu, bu ve bu. Ele geçirmeyenler bunlar. Belki bu diyecektim ama yok, bu geçirilmiş. Bunlar ele geçirme ve Black. Evet, ele geçirilmeyen tayfa bu arkadaşlar. Bunun dışı tüm karakteri ele geçirilmiş. Çok korkunç. Gerçekten çok korkunç. Seslere bak. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Mod böyleydi. Kendinize iyi bakın. Başka görüşmek üzere. Yandaki videoya tıklayın. Abone olun, like atın ve görüşürüz. Bay bay.